Stres seviyesi azaltan ve bizi stresin olumsuz etkilerden koruyan anahtardan bahsedelim diyorum. Siz dediniz ki herkesin stres kapasitesini farklıdır.
Evet. Söylediğim gibi Angela Hanım, çünkü bazı kişiler sağlık durumu daha iyi olur. Bazı kişiler sağlık durumu, yani mesela sinir sistemin durumu daha zayıf olabilir ve o kişi daha çabuk sinirlenebilir. Sağlıklı bir insan daha böyle sakin bir insan genelde diyoruz mesela. Bazı kişiler genetik olarak, hani kişiliğiyle ilgili, genetik olarak daha çok, daha sık öfkelenen ya da çabuk öfkelenen insan olabilir. Ya da bizim inancımız, hayata bakış açımız da bizi etkiliyor mesela. Çünkü Allah'a inanan kişi biliyor ki yanındaki kişiye zarar verme diyor Rab bize. Ve biz tabii ki hani yanındaki kişiye zarar vermemek için ona aniden sinirlenip bağırmayız. Yani ona bir zarar vermemek için kendi içinde böyle daha sakin ol. Hani stresli, gergin anlarda kendimizi kontrol etmeye çalışırız diyoruz. Ama şöyle bir şey de dediniz Angela Hanım, dediniz ki hani stres anda kendini kontrol etmek lazım. Ama maalesef her zaman bu mümkün olmuyor. Çünkü stres anında sizin vücudunuz artık o hormonlar üretmeye başladı. Vücutta öyle kimyasal, öyle bir değişik reaksiyon oluyor ki her zaman o stres anında kendinizi kontrol altına almayabilirsiniz. Yani kontrol etmeyebilirsiniz o stresi. Zaten dedik ki bu yaratıcımız bize verdi bir özel savunma sistemi bu stres reaksiyonu. Onun için biz ne yapabiliriz sizinle Angela Hanım? Bizim strese karşı dayanıklılığımızı artırabiliriz. Bizim o dedim işte stres tankerinin kapasitesi artırabiliriz. Nasıl artıracağız? O stresin seviyesi yükseltmeme, yani yükseltmek için, yani stres seviyesi devamlı yükseltiyor. O yükseltmesin diye altındaki musluğu açacağız ve onu açmak için dedik ki anahtarları var onu açmak.
Musluğu açıyoruz.
Yani stresle başa çıkmak yolları bu anahtarlar. Ve önceki programda zaten bir anahtardan bahsettik biz. Hayata bakış açısı, olumlu bakış açısı. Yani dedik ki kutsal kitap bize neden diyor ki çocuklar gibi olun?
Çocuklar nasıl yapıyorlar? Bir bakıyoruz kavga ediyorlar. Bir bakıyoruz <laughs> hemen bir saniye sonra barıştılar.
Barışıyorlar.
Çocuklar çok kolay barışabilirler. Hemen unuturlar, barışırlar. Yetişkinler ne yapıyorlar?
Kin tutarlar seneler. <laughs>
Senelerce, senelerce ve tabii ki bu aşırı stres veriyor, aşırı yükle yaşıyor insan. Kutsal kitap bize diyor ki çocuklar gibi olun. Yani bir stres yaşadınız, gerginlik yaşadınız, birisiyle bir anlaşmazlık yaşadınız. Sizin elinizde o stres siz yaşadınız hele artık hani hissettiniz kalbi daha hızlı çarptı, bir şeyler size oldu, bir enerji geldi sanki böyle <laughs> yumruğu hazırdı. Bazı belki de hani kötü kelimeler de hani söylediniz birbirinize ama sizin elinizde. İlerideki zamanda ne yapacaksınız? O stresle devamlı yaşayacak mısınız? Hani o stresi devamlı stres mi yapacaksınız? Sizi olumsuz etkilesin. Yoksa gidip siz ilk adım siz atacaksınız. Gidip o insanlarla barışıp o stresi olumlu yönüne döndürebileceksiniz. Çünkü kutsal kitap diyor ki çocuklar gibi olun. Yani çocuk gibi git. İlk kutsal kitap bize diyor ki mümkünse herkesle barış içinde yaşa. Eğer böyle olumsuz anlar yaşadıysanız gidin, barışın, stresini atın, kurtulun o stresten.
Ama şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki ilk adımı atmaya gelince hep karşı taraftan bekliyoruz. İlk adımı o atsın. Her zaman kendimizi suçsuz, her zamanki gibi haklı çıkartmaya çalışıyoruz kendimizi. Peki o adımı yapmıyoruz.
Yani burada işte diyoruz ki Rab bizi nasıl öğretiyor, bize ne diyor ve tabii ki benliğimiz öyle diyor. Egomuz öyle diyor. Hayır, ben asla ilk adım ben atamam. Hayır, o gelsin, o özür dilesin. Ben haklıyım, o suçlu diyor. Ama Rab bize diyor ki ilk adım ben attım. Siz günah işlediniz, ben sizi çağırıyorum. Sizin vicdan sesiyle sizi çağırıyorum. Kutsal kitap ayetlerle size sesleniyorum. İlk adım ben atıyorum. Siz eğer benim çocuklarsanız siz de ilk adım siz atınız diyor Rab.
Evet, ilerleyen programda göreceğiz bu ilk adımı atmamız gerekiyor mu değil mi? Ama eminim ki atmamız gerekiyor. Kısa bir aradan sonra bununla konuşacağız. Değerli izleyenler, konumuz devam edeceğiz. Stresle ilgili konuşmaya devam edeceğiz ama kısa bir aradan sonra.